Uzun bir aradan sonra Kaptan Tsubasa Ace videoma hoş geldiniz. Öncelikle altın bilet top kasmanın zorluğu ve standart yani kırmızı biletin çok kolay kasılması hakkında bir konuşalım. Cino'ya yüz tane bilet attım. yüz. yüz yirmi tane, doksan yedi tane bilet attım. Ve iki tane dupe sona geldi. Şu banner, bu standart banner'da kırmızı biletle aldığımız S S R banner gelme oranı daha yüksek. Bunu da vermedi. Yani oyundan soğuttu beni oyun. Yani inanın ya yüz bilet abi ya. Soft pity diye bir olay var bütün gacha oyunlarında. Özellikle MiHoYo firmasının. Mesela altmış beşten sonra doksanda pity ya da yetmişte, yetmişti doğru. Onda doksan pity, yetmişten sonra S S R gelme oranı artıyor. Ben çok yetmiş, yetmiş beş, seksende oyuncu çıkarmışlığım var. yüz yirmi summon niye? Tsubasa da öyle mesela. yüz yirmi ya. yedi tane Tsubasa dupesi aldım bak, inanmayan. yedi, yedi. yedi ya. Gör yani Tsubasa'nın en mal skill'i fullendi yani. Kaç bilet derseniz yüz yüz on bilette, hatta bir tane bedava günlük summon'dan bile geldi. üç tane Tsubasa aldım yüz bilette. Ulan yüz bilet attım, bir tane Cino alamadım ya. Bir de üstüne Matsuyama geldi, of benim. Yani diyecek bir durum yok. Matsuyama Allah'tan Dream League Shop'ta da onu da geliştiriyorum. Ben abi Nakanishi'yi fullleyeceğim gibi görünüyor. Baktım videolara, Genzo da altın bilet. Wakashimazu kırmızı bilet mi o bile belli değil. Beta'da video var. Beta'da standart bilete yüz yirmi bilet attığınızda hiç gelmezse ya Wakabayashi'ya Wakashimazu'yu veren firma Beta'da ana oyunda bir halt vermedi. Çok üzücü bir durum. Altın top da kasılmıyor yani. Dün bir güncelleme geldi server için. Kararlılık güncellemesi. bin altın top verdi. otuz multi biriktirdim lan. Atıyorum yok, atıyorum yok, atıyorum yok. on tane de içime S S R gelir abi. Bu kadar olur mu ya?
Bir ayda takımı bu hale getirdik. Ama yani biraz insan kaleci niye hep altın topa geliyor? Ben onu çözemedim ya. Altın topta ücretsiz oynayarak bir ayda anca hesap yaptım. Günlük yüz elli, dört bin beş yüz. Dream League'de popülerlik bonusu altı yüz sekiz yüz, o da beş altı popülerlik olacaksın. Güncelleme falan gelirse giriş ödülünden dört tane veriyor. Yani yirmi tane yirmi beş tane zor kasarsın. dört buçuk ayda bir oyuncu mu alınır ya? Kaleci artık ben es geçtim ya. Umrumda da değil. Öyle diyeyim size. Kaleci falan umurumda değil. Nakanishi abi, ben standart biletten kimi verirse onu alırım. Öyle diyeyim size. Altın taktik kas, altın taktiği yedi yirmi dört kasamam. Bekleyeceğim yani. üç ay sonra Müller güncellemede gelir mi?
なんや、なんかおもろいことでもやってるんか。
B oldu yani. Bu adamı S S S bir şey yapacağız. Şu Masao ile Shingo'yu, işte Misugi, Jito, Ishizaki, bunlardan biri sırada burada gelirse atacağım. J Y Soda kırmızı biletmiş. Ya bu kırmızı bilet, standart bilet ayrımı kalksın ya. Baksana abi kırmızı bileti şurada kaç, on tane veriyor ya. Buradan popülerlikten iki, üç. üç tane geliyor. Haftada üç, ayda on iki. Giriş ödülünden beş, on yedi. E, günlüklerden de on, yirmi, otuz yedi, kırk bilet işte. üç ay. Güncelleme, müncelleme bir şey gelirse iki ay, iki buçuk ayda bir pitiye gideceğiz. Bak aramda Hernandez var işte. Onu buitleyebilir miydi? O da bir mesele. İki ayımı alırdı. Ama işte gelmedi. Çok can sıkıcı oldu ya.
Gittim Facebook sayfasına da belirttim. Discord'una da girip ekran görüntüsünü atmayı düşünüyorum. Böyle olmaması lazım diye. Ver abi Matsuyama'ya hemen bir çalım. Ver Torino'ya. Conti'ymiş. Verdik Tsubasa'ya. Zaten yarı sahadan vuruyor abi. Bu adamın özelliği bu. Sano da tamamlıyor. Vurur Sano kafayı. Misugi'yi alırsam Victorino'nun yerine koyacağım. Torino'da da voley var ha. Torino demişim. Conti'de. Misugi, Misaki. Misaki'ye de atabilirim, onu söyleyeyim. Çünkü rakip de geldi, bunlar bedavada kasılıyor. Takasuchi. Ay hemen. Yani görüyor Nakanishi iki top daha alıyor içine, üç üç şut daha alıyor. Cino daha adamda buitlenmemiş. Yani en az iki topu siz kurtarıyorsunuz, üç topu. Ver abi Tusu'ya. Ishizaki yok orada yine ama yüzünü sokacak oraya. Baksana abi, gücü bile azalmıyor adamın. Victorino'ya bak. Bu Sano'yu fullleyeceğim zevkine. Şartla oyuncu almayı denedik. O da olmuyor. Conti'ye de çalım atla. Matsuyama. Altı abi tackle adamı. Abi bu ne? Alma be içine, alma be.
Sırf şu seviyenizi yükseltin. Kafanı sok Ishizaki. O nalet patlayası kafanı sok. Abi gücü sıfır yine tuttu ya. İşte bu yüzden attık kalede kova olmasın diye. Tamam oyunda gol yemeyen kaleci yok da biraz zorlasın rakibi. Orada Hernandez olsa tutar alırız belki. La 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 yedi saniye süre veriyor. Artık Ishizaki'nin bayılması lazım ya. Yine Gamen bloka. Yine mi tuttu? Aldı içine hele şükür. Yani görüyorsunuz. Zino versus S R Nakanishi. Fark ortada. Izawa, Masao. Şu, şu da gelse atarım yani. Güzel bir defans lazım bana. Rakip de bizim gibi Nakanishi var ama Galvan var. Galvan'la Ishizaki gol yemenizi önlüyor. Çünkü Galvan bloğuyla alıyor topu, durduruyor ve hücuma başlatabiliyor. Yani blok atacak adama da ihtiyaç var. Oyunda hangi banner'ın geleceği falan bir bilgi yok. Bir site varsa takip edebileceğim yazarsanız ben bulamadım yani. Lan nasıl aldım be? Baksana abi Koji Nishino. Bak imkansızı başaracak ve blok atacak. B Nakanishi topumu tuttu ya.
Çalıma atabilirsek. Yani bu Tsu'nun en güzel yanı gördüğü yerden vuruyorsun abi. Çok uzaktan. Oyun aslında güzel. Kendine oynatıyor da oyunda biraz daha bu altın top ve bilet biraz daha arttırırsa tadından yenmez. De git lan Ishizaki. Her topa kafanı takma. Her topa kafa atıyor adam ya. Bitir abi çabuk. Dediğim gibi videoyu da fazla uzatmıyorum. Yani bir ayda takımı bu hale getirdik. Çok şanslı hissettim kendimi. Yani Conti banner'ında Torino aldım. Hatta Tsubasa banner'ında da Torino aldım. İki dupe falandır. Ama Conti, Torino bunlara böyle değiştirerek verdi. Tsubasa banner'ındaki şansıma güvendim. Yani altın bilette S S R oranı çok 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 düşükmüş. Onu zor yordan öğrendik. Yani Zino gelse de atacağım bile meçhul yani. Nefret ettirdi ben beni oyun ya. Şunu da bin beş yüz yapayım da bir maç yapayım. Baksana burada Takeshi fazla güçlü değil. Buradan Misugi, Misaki bunların biri gelirse atacağım. Defans da idare ediyor abi. Victorino'yu yollamam lazım takımdan. Çünkü Victorino'nun altın ayakkabı istiyor. Geliştirmek de zor. Altın ayakkabıları alıp da ben harcayamam ona. Kaleciye harcayacağım. Dediğim gibi kaç günü varmış?
Anlayamadığım şu, Torino yirmi gün önce geldi. Bir ay olmuş oyuna başlayalı, ben bir otuz beş gün. İkinci reranı, Cino'nun da ikinci reranı. Yani abi bir dolu adam var, yok J'ye Soda var. Hyuga var, çok çabuk geldi. üç hafta önce Cino vardı. üç hafta sonra bir daha geldi. Yani iki hafta sonra bir daha gelirse milletin altın topunu çekecek çakal. Hiçbir yerde kalmadı oyunda kasacak. Takımda bu oldu. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Altın topunuzu da benim gibi yüz biletim var, doksan biletim var. Gelir demeyin, gelmiyor. yüz yirmi bilet olmadan atmayın yani.